Selamun aleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma, Hacerin Ev Hayatı'na hoş geldiniz. Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz? Bizler de iyiyiz elhamdülillah. Bu sabah da yine koyunlardayım. Köyde yaşıyorsanız kadının işi bir tek değil. Her işe koşulmalı. Gördüğünüz gibi biz de yine hayvanlardayız. Eve gidiyoruz. Evdeki işlerimiz farklı. Dışarı çıkıyoruz. Dışarıdaki işlerimiz farklı. Koyunlarım otlatıyorum böyle. Bugün tabii ki biraz uzaklaştım. Mekanlardan uzaklaştım biraz bugün. Buralardayım yine ama bayağı uzak. Koyunum var, tavuğum var. Var yani. Çok şükür elhamdülillah. Gökyüzünün güzelliğine bakın. O kadar güzel ki. Gerçekten. Maşallah bak. Lahanalarım da olmaya başladı. Ama tırtıl yedi. O kadarlık kurtardım. Çok şükür. Koyunlar bıraktım ama gelmeye başladı. Biraz biber toplayayım. Az bir biber var. Bu da acı ama. Bismillahirrahmanirrahim. Son zamanda verdi. Çok bu sene olmadı. Kurtlandı. Yine kırağa düşmeden alalım biberimizi. Bak yine kurtlanmış. Bunu alayım da ne yapayım?
Oy, küçük küçük dolmalar. Bunlar bayağı büyümüş. Bırakmıştım bunları geçen gün. Toplamamıştım. Şimdi alayım. Karışık bir dolma yaparım yine onları. Arkadaşlar biz horoz kestik. Horoz yoluyor. Hiç suya sokmadım. Bu şekilde yoluyorum onu. Tüyleri uçmasın diye çuvalın içine koyuyorum hemen. Horoz kart olmasına rağmen zorla pişirdik. Pilavımızı yaptık. Şimdi çöpleyeceğim onu. Didikleyeceğim. Bak be kızım. Gerçekten güzel pişmiş. Şimdi çöpleyeceğim onu. Pilavın üstüne koyacağım yarı yarıya. Pilavımızın üstüne şöyle bir yapalım. Eşim öyle istedi çünkü. Köy tavuğu olunca böyle farklı oluyor. Satın tavuk değil.